Selamun aleyküm.
He was earning billions of dollars and was dubbed the godfather of cocaine and made him one of the richest men on earth.
Def operator. Rock.
İnsanlık kalmamış ya. İnsanlık gerçekten kalmamış.
Hey.
Ve
Nasıl yani?
Koptu galiba senin.
Bunun lifleri gitti, bunun lifleri gitti. <laughs> Hop amına. Kral bir şey soracağım ya.
Evet.
Buyur dostum benim.
Ya şimdi para falan lazım.
Çok lazım.
Bu nerede nerede?
Size de lazım.
Bana da lazım.
Para şşş ne oluyor aman havayı sik.
Pardon pardon pardon.
Şimdi yani burada yeni git taşındım ben buraya. Nerede kazanabilirim?
Eski gibi mi duruyor yani?
Sana bakıyorum sen hiçbir şeye benzemiyorsun biraderim. Yanlış anlama bak.
Ben eskiyim. Ben eskiyim.
Sen Icardi'sin.
Özür
Saç ne? Civciv.
Ben Icardi'yim ya.
Gözler Şişmişsin.
Şey ya bu. Ee, Swinger Partisi Icardi kombin. Senden alayım ben.
Bira- Birader bir saniye çarpmaz mısın? Zaten sigortam yok.
Şöyle. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ya. Aldı bir pistol.
Dur dur arabaya binelim dur.
Hemşerim. Aç orayı hemşerim.
Ha.
O zengin.
Bu Oltanay nerede ya?
Allah bilmiyorum burada yok mu?
Oltan şu.
Selamünaleyküm.
Ha, ha,
Aleykümselam.
ha.
Nasıl yani?
<laughs> Nasıl yani? <laughs>
Yaş? Kardeşim sen şu arabadan bir iner misin? Bir ehliyet kontrol yapacağız.
He was earning billions of dollars and was dubbed the godfather of cocaine and made him one of the richest men on earth.
Def operator.
Saygılar, saygılar, saygılar.
Öpeceğim. Öpeceğim. Öpeceğim.
Pablo Escobar'mış.
Öpeceğim. Öpeceğim lütfen öpeceğim.
Abi elini, abi elini öpeyim abi.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Evet.
Efendim.
Tipim nasıl?
Camı aç göremiyorum.
Şimdi bakıyorum. Camı aç. Cama film çek.
Camı aç camı.
Bekle.
Camı aç.
Dur bekle.
Heh.
Oldu bütün kapılara.
Oğlum bu Adolf Hitler.
Ne alaka şimdi? Nasıl?
Ben seni şikayet edeceğim.
Ama. Ha. Bak.
Nazi.
Şaka yapma.
Nazi.
Ben seni şikayet edeceğim.
Arbay. Şimdi sen Pablo Escobar mısın?
Geçen gün oldum. Sıkıntı yok.
Ha,
Geçen gün.
Nasıl geçen gün oldu?
bakıyorum.
Nereden kaydoluyoruz onu?
Ben de istiyorum.
Ben de Pablo olacağım.
Şeyden hastanenin solunda bir yer var. Oradan giriyorsun.
Ben de Pablo. Ben de Pablo. Şş, bir dakika. Ben de Pablo olacağım.
Olamaz.
Evet.
Ben de satacağım. Uyuşturucu satacağım. Ben de ben de dolarla ısıtacağım o zaman.
Gel götüreyim Maiden Kartel'e.
Ben de dolar yapmak istiyorum.
Beyzin kartel.
Şaka, kartel martel gelmiyor.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Aç, aç
Aç
Ben de gelemedim.
gidiyoruz.
kapıyı geliyoruz.
Atla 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 atla.
Aç. Bu süreden sonra senin evladınız.
Gelemedim. Ben gelemedim.
Gel gel gel.
Sen de gel. He.
Gazla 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 gazla.
Pablo Baba yürü.
Pablo baba bu piyasadasın ya sen. Aç bir felekten bir gece de bir çalak amcığına koy.
<laughs> Ya ne diyorum?
Aç orayı aç. Yazan kalemsiye aç.
Yok açmayacağım.
Oo Pablo baba sıkıcı ya. Pablo baba bugün Pa- Pablo baba bu- Abi yavaş.
Yok yok yok.
Abi abi
Bak kaza yapma, ben korkarım.
Yavaş.
abi.
Yavaş.
Bak korkarım.
Abi. Ara
Süreyim mi benzinli? Benzinli süreyim mi?
Abi korkuyorum.
Bak korkarım, kaza yapma.
Sakın. Yalnız buraya park edemezsin.
Aa!
Aa!
Çarpmadık bile, yalan yap.
Yalancının bacısını.
Nereye gidiyoruz?
Kartel olacağız. Ben marka olmak istiyorum.
Ha doğru doğru, tamam.
Kartel yapacaktın bizi.
Tamam bekle. Sus sus çaktırma.
Aa!
Ah! Ah!
Aa!
Senin süreceğin arabanın da amına koyayım.
Siz hiç öğrenememişsiniz ya. Escobar acı hissetmez yalnız, haberiniz olsun da. Ay.
Niye amına koyayım? Pablo ne?
Cin. Üç harf.
Amanım pa pa Pablo cins amanım ben şeytanım. Pablo'yu tek ayak üstünde siker.
Oo.
Bana bir yara, yara bandı ver hele çok konuşma da.
Ne kadın mı satıyor?
Yara bandı ver.
Adamın gözü düştü amına koyayım ya.
Yok vermeyeceğim. <laughs>
Aa!
Oo. Sıkıntı yok. İyileşir.
Gözüm yok.
Amına koyayım.
Aa!
Atatürk gibi çözeriz biz de. Sıkıntı yok.
Şimdi Pablo bir saniye.
Ayım.
Pa- Pablo bir saniye durur musun?
Ha söyle tamam.
Pablo bir saniye durur musun?
Dinliyorum.
Pablo bir saniye dur. Aracı park et.
Dinliyorum dinliyorum.
Aracı, aracın sesinden duyamıyorum. Piç dursana.
Din
Abi niye tenha tenha yollardan gidiyorsun?
Kardeşim bir durur musun?
<laughs>
Bir dur. Yan öncelikle buraya park edemezsin bu bir. İki, bizi düzgün yollar
Ya benim lafımı niye çalıyorsunuz?
bizi düzgün yollardan götür. İnersem seni tekme tokat döverim bak.
Döveriz topluca.
Hmm, İnsene.
Döveriz bak. Benim biraz sürem var. Bir seksen dakika sonra döveceğim.
On bir otuz dakikam var. Sıkıntı yok.
Benim doksan dakika var ya.
Sen bu arabayı kimden çaldın bakayım söyle bana.
Çalmadım, adam kendi verdi ya.
Lan yalan konuşma aracın bak plakasını bak.
Vallahi kendi verdi.
Kardeşim emniyetten tanıdıklarım var bak.
Ya emniyetten kimi tanıyorsun ya? Amca oğlum mu orada?
Rıza Baba mesela mahalleden yan komşu. Sen tanımadın mı?
Bizim mahallede
Adam adam mahalle şu adam memlekete zam saldı amına.
onun avradını yanlış yere geldik. Yanlış yere.
Ulan nere amına koyayım?
Askeri bölgeye niye soruyorsun sen ya?
Bir dakika biz aranıyoruz. Burası olmadı bir tık.
Amına biz en son balık tutacaktık.
Aranıyoruz mu?
Sen bizi nereye götürüyorsun amına koyayım?
Harbi ya.
Bilmiyorum. Siz niye benimle geliyorsunuz onu da anlamadım.
Sen aracı bana salsana bir.
Kartel yapacağız dedin.
Yok salmam ben. Bir dakika benzin Benzin.
Grup seks falan dedin.
Nerede hani?
Var mı öyle bir şey?
Nasıl?
Çek kenarı.
Ne bileyim.
Grup.
He var.
Var. Gel şimdi üçümüz sana gireceğiz. Tamam mı?
<laughs> Oha, o olmaz olmaz.
Nasıl olmaz?
Öyle öyle öyle. Ondan sonra sıralı sistem. Sen bize girebilecek yani ayakta kalabilirsen girersin sen de bize.
Yani.
Hmm.
Bak düşündü.
Ben kabul etmem.
Hoşuna gitti.
Ben kabul etmem.
Ben sikerim.
Bana giremez.
Bak.
Ben sikerim.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bir sokarsa da ayağa kalkamaz.
Yalnız arabanın kontrolü bende biliyorsunuz.
E yani bu bir tehdit mi?
Şimdi bir dakika.
Arkadan kulağını keserim bak senin.
Benzinlik neredeydi ya kanki?
Ebenin amını. Sağda gir.
Oha oha.
Hadi gitmezsen siktim seni.
Giriyorum. Giriyorum.
Hadi gir bak.
Hadi
Sen
Hadi gir bakayım.
girmezsen siktim seni.
tarif. Tamam.
Hadi gir. Hadi gir. Ben GoPro'mu açtım.
Ben de açtım. Benimki açık zaten.
Aç kanki. Bak şimdi hareketi kes. İnin burada.
İnmiyorum.
Beklesene bir.
Gel de beni indir biraderim hadi.
Hadi indir.
Hadi indir.
Öyle mi? İzle.
Bak yan koltuğundakini görüyor musun? Orijinal Afgan. Bak sana avcunun içiyle vursun seni yamul.
Ya adam doğru söylüyor bak.
Kişi bak. Lan oğlum Pablo olsa kaç yazar lan?
Ya aldım tak.
Pablo olsan olur amına koydu. İn lan.
Ha, Pablo'ya tek tokat oğlum.
Aa, oo.
Pablo'yu tek... Pablo'yu sikimle döverim oğlum. Şak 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 diye.
E
Bu telefon niye çekmiyor amına koyayım ya?
Hadi gir lan, hadi gir lan. Amına koydum sana.
Hadi gel.
Ee, ne oldu şimdi?
Senin gireceğim benzinliğin amına.
<laughs> Ne oldu şimdi?
<laughs>
Amına koydum sana seni.
ben niye buraya geldim?
Salaksın.
Alsın.
Salaksın falan ayıp oluyor ama.
Ayıp yatakta olur kardeşim benim, anlatabildim mi?
Hop domal gibi sikeyim seni.
Hmm.
Sen kartel yapma işi var diye bizi kaçıracaksın şey bizi bırakacaksın değil mi burada piç?
Eksi verdi ya bir de amına.
Aslında aklımda o vardı.
Oğlum Pablo sen ne yazar lan?
Şu siyahı atsanız arabadan.
<laughs>
Kime?
Şu siyahlı var ya.
Siyah. Kardeş sen benim sen benim kardeşimle ne biçim konuşuyorsun?
Vay ırkçı orospu çocuğu. Hayırdır lan?
Onun babasıyla benim babam kardeş.
Siyahi var ya, Niga var ya.
Niga derken
Hayırdır oğlum sen amına.
Niga.
yeğen. Bak ye
Şu Walter, Walter Niga var ya.
yeğenim olur o benim bak. Haberin olsun yalnız. Amına kodum.
Amına koydum süreceğin arabanı sikeyim seni.
Ben kaldım oğlum. Olmaz böyle.
Boğul geber piç.
Ben almadım.
Şey diyeceğim. Kıyafetim nasıl?
Ya siktir git amına.
Kıyafetim nasıl?
Bro biz nereye gidiyoruz ya? Kaldık burada amına koyayım.
Kanka balıkçı var mı burada?
Şu
Grup.
şu amına koyduğum salak Pablo buraya yarrağım amına koyayım.
<laughs>
Nereye getirdi?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Onu yapamazsın ama.
Piç. Piç bırak beni.
Onu yapamazsın.
Bırakmayanın anası kendini.
Berkay koş. Adamı kaçırıyor amına.
Bırak. Bırak beni. Bak.
Rica et.
Beşten geriye doğru. Sa- Oğlum arkam var diyorum. Bak emniyetten tanıdıklarım var diyorum. Bırak beni şuraya.
Rica et.
Bırak beni şuraya.
Ya bu Niga niye burada ya?
Lan oğlum Nika seni sik. Bırak beni şuraya.
Ha, onu yapamazsınız da olmuyor öyle ya.
Bırak beni şuraya. Beni bırak. Beni bırak. Sağ olasın kardeşim.
Allah.
Pablo yarrağımı ye lan.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Amına koydum, ne oldu lan?
Ya, ne oldu?
Onu da alırız amına koydum. Gel buraya.
Süre şu var ya şu benim şey bir bitsin.
Gel gel.
Ama koyacağız mı bunu?
Gel lan buraya orospu çocuğu. <laughs> Ne oldu lan amına koydum?
Aa!
He ne oldu lan?
Buna.
Reportladım. Ama oğlum
Ne oldu la?
bilmiyorum ki ne oldu.
Pablo gelsene, kulağına bir şey diyeceğim. Pablo gel bir gel bir. Gel bir kulağımı yanına, yanıma bir yanaştırır mısın?
Bu nereye gitti amına koyayım?
A, tövbe estağfurullah. Bir şey geldi. Yukarıdan bir ses geliyor.
Aha.
Nasıl yani?
Şuradan.
Nerede?
Şu. Bak şurada.
İstikbal göklerdedir evlat. Neredesin lan?
Gel lan.
Gelmeyenin bacısını elliyorlar.
Lan Pablo değil mi o?
Bakayım. Yok yok Pablo değil.
Değil mi?
Değil değil.